Merhabalar. Bu elimde gördüğünüz Noel yılbaşı anahtarlığı, yani çam ağacını birlikte yapacağız. Şuranın ucuna da bir tane anahtarlık taktık mı çok güzel bir hediye olur. Arkadaşınıza yılbaşında hediye edebilirsiniz. Hemen yapılışına başlayalım. Şöyle bunu bırakayım. İstediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Pembe, yeşil, kahverengi, istediğiniz rengi. Ben pembeyi kullanacağım bu sefer de. Pembeden öreceğim. Önce 25 tane zincir çekerek başlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 ve 25. 25 tane zincir çektikten sonra ipimizin üzerine almadan birincisi değil, yani şu değil, hemen yanındakine batıyorum ve tekli trabzan yapıyorum ve her birine batıyorum başa kadar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 21, 22 ve 23. Evet. Bu sıramızı bitirdik. Bir üstteki sıraya geçeceğiz. Bir tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Şurada dikkat etmeniz tek nokta, şu uçlarda bir zincir çekip döndüğünüzde aynı yere batmanız ve devam etmeniz. Aynı yere batmazsanız güzel bir görüntü elde edemezsiniz. Çam ağacınız güzel olmaz. Tekrardan hepsine batıyorum. Başa kadar. Başa kadar yapacağız.
24 tanenin üzerine tek tek batıyorum. Arttırma, eksiltme yapmadan böyle devam edeceğiz. Başa kadar öreyim. Siz de örün, beraber buluşalım başta. Evet, başa geldim. Baştakine de batıyorum ve bir zincir çekip tekrardan dönüyorum. Aynı yere batıyorum ve tekrardan kaldığım yerden devam ediyorum. Başa kadar tekrardan devam edeceğim. Arttırma, eksiltme yapmadan düz bir şekilde devam ediyorum. Sıra sonuna kadar tekrardan öreceğim. Sıra sonunda buluşalım. Evet, sıra sonuna geldim. Tekrardan bir tane zincir çekiyorum, dönüyorum. Aynı yere batıyorum ve işlemime devam ediyorum. Bu işlemi ortalama 10-15 sıra devam edeceğiz. Size şöyle söyleyeyim. Şu şekil 8 santim, hem genişliği hem uzunluğu 8 santim olacak şekilde olana kadar devam edeceğiz bu işlemi. 8 santim olana kadar örelim ve sonra buluşalım. Evet, böyle ilerlemeye devam ediyoruz. Aynı şekil devam edeceğiz. Hiç arttırma eksiltme yapmadan şöyle katladığımızda şu şekil şurayla şura eşit olacak. Yani aşağı yukarı bu kadar daha öreceğiz. Örmeye devam ediyoruz. Biraz daha düz devam edelim, sonra buluşalım. Evet, bitirdik. Şu şekil üst üste koyduğumuzda birbirine eşit olacak. Bizimki de eşitlendi. Bakın, şimdi de iğne iplikle örme kısmına geçeceğiz. Önce burayı ipimizi keseceğiz, sonra geçeceğiz. Evet, ipimizi kestik. Şöyle, şimdi de dikeceğiz. Evet, iğnemizi takıyoruz. İğne ipliğimizi. Evet, şimdi de dikmeye geçeceğiz.
Şöyle şöyle üst üste getiriyoruz. Yine ipliğimizi uç tarafından bir sağdan bir soldan alıp dikeceğiz. Evet, bu şekilde bir bu taraftan bir bu taraftan. Evet, bu şekilde bir sağdan bir soldan, bir sağdan bir soldan. Evet, buraya kadar örelim, sonra buluşalım. Evet, uca kadar geldik ve buradaki dikişimizi bitirdik. Şimdi şöyle çeviriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi böyle yaptıktan sonra şu uç tarafı içe geçiriyoruz ve çamımızı geri kalan kısmını, şu tarafını da yine iplikle dikiyoruz. Evet, bu şekilde. Şimdi buraya geçeceğiz. İpimi önce oraya götürmek istiyorum. Biraz daha sağlamlaştırayım burayı. Şu şekil. Evet. Şimdi de burayı dikeceğiz. Evet. Başa aldım. Şimdi burayı dikiyoruz. Bir sağdan, bir soldan, bir bu taraftan, bir bu taraftan alıp birleştiriyoruz. Bakın, bir buradan, bir buradan alıyoruz ve birleştiriyoruz. Başa kadar aynı şekilde devam edeceğiz ve çamımızın üst tarafını bitirmiş olacağız. Bu sefer de sap kısmına geçeceğiz. Köküne yani.
Şöyle biraz daha göstereyim size. Aynı şekilde hiç değişen bir şey yok. Şöyle örüyorsunuz. Başa kadar gidelim, sonra buluşalım. Evet. Başa geldik. Bitti. Gördüğünüz gibi üst tarafı hazır. Şimdi sağlamlaştırmak için önce bir düğüm atıyorum. Buraya. Attıktan sonra aynı yerden şöyle iç taraflara doğru giriyorum. Sağlam olup açılmasın diye. Evet. Düğümüm de iç tarafa geçtiği için kayboldu. Şöyle yapıyorum ve ipimi koparıyorum. Evet. Çamımızın üst tarafı hazır. Şimdi ise şu gövde kısmına geçiyoruz. Gövde kısmı için de ipimi alıyorum. Şöyle tahmini eşit olacak şekilde şuraların ortasından alıyorum. Şöyle tığımı geçiriyorum. İpimi buradan çıkarıyorum. Kalın olduğu için biraz zor oluyor burası ama <laughs> olacak. Çıkaramadım. Bir daha deneyeyim. Pembe ipim de beraber geldi. Şöyle. Evet. İpimi çıkardım. Şimdi bir zincir çekiyorum. İpimi şöyle döndürüyorum sağlam olsun diye bir kere. Tekrardan bir zincir çekiyorum ve tekrardan batıyorum. İpimi de şöyle getireyim sağlam olsun. Bir tane ördüm. İki tane ördüm. Üçüncüsü, dördüncüsü ve beşinci kere batıyorum ve çıkarıyorum. Evet, şimdi tekrardan bir zincir çekip dönüyorum ve aynı yere batıyorum. Bu işlemi 4 defa gidip geleceğiz.
Evet, tekrardan bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Aynı yere batıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi 3 oldu. Bir kere daha döneceğim. Bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. Aynı yere batıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Siz isterseniz bir sıra daha örebilirsiniz. Biraz daha uzatabilirsiniz eğer istiyorsanız. İpimi kesiyorum ve çamım hazır. Şimdi gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Bu fazla ipleri şöyle iç tarafa geçireceğim ve bitecek. Ondan sonra anahtarlarımızı takacağız. Evet, fazla iplerimi kestim. Şimdi de anahtarlığımın uç tarafını takacağım. Onu da size göstereyim. Çok basit. Şöyle uç tarafını alıyorum ve şuradan geçiriyorum. Şurada ipimi biraz fazla bırakacağım, sağlamlaştırayım diye. Böyle içinden geçeceğim. Çekeceğim. Bir daha aynı şekilde tekrar ediyorum sağlamlaşana kadar. Evet, bu şekilde tekrardan yapayım sağlam olsun diye. Evet. Bir kere daha. Bence yeterince sağlamlaştı. Evet, bakın gördüğünüz gibi oldu. Şimdi ipimi buradan çıkarıyorum. Şöyle aşağılara doğru gidiyorum. Buradan çıkıyorum. Evet. Oldu. Şimdi bu ipimi de oradan geçirip düğüm atacağım ve keseceğim. Bakın şu ipimi de aynı yerden çıkarıyorum. Düğüm atıyorum. Sağlam olsun diye, açılmasın diye. Şimdi iğnemi buraya takacağım. Aynı noktadan şuradan çıkaracağım. Başka yerden çıkacağım. Siz de göreceksiniz, içe geçecek. Evet. Gördüğünüz gibi içe geçti.
Evet. Şimdi bu fazlayı kesiyoruz. Tamamdır. Sağlamlaştı. Evet. Anahtarlığımız hazır. Çam anahtarlığımız hazır. Harika oldu. Siz de bu güzel anahtarlığı sevdiklerinize yapabilirsiniz. Süs olarak ben bunu yapıştırdım buna. Buna da onu yapıştıracağım. Onu da göstereyim. Şöyle Eva'dan siz de yapıştırabilirsiniz böyle üstüne. Silikonla yapıştırabilirsiniz. Ben sonradan silikonla yapıştıracağım. Evet. Şu gördüğünüz çamlardan siz de yapabilirsiniz. Çok güzel oldu. Hemen 10 dakikada yapabilirsiniz. Pratik. Videomu beğenmeyi, kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.